Ünlüler dünyasının gözde çiftlerinden Beren Saat ve Kenan Doğulu, son olarak yakın bir arkadaşlarının düğününde sergiledikleri romantik halleriyle yeniden gündeme damga vurdu. Düğün gecesi adeta aşk tazeleyen çift, pistte birbirlerine sarılıp öpücükler yağdırırken objektiflere yakalandı. Beren'in zarif tarzı ve Kenan'ın bitmeyen enerjisiyle gecenin en çok konuşulan konukları oldular.
O anlardan bir kareyi sosyal medya hesabından paylaşan Kenan Doğulu, adeta dijital bir kıvılcım başlattı. Takipçileri fotoğrafa beğeni ve yorum yağdırdı. Sarmaş dolaş verdikleri o poz, ilişkilerinin hala ne kadar güçlü ve tutkulu olduğunu gözler önüne serdi.
Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz haftalarda Beren Saat'in bebek beklediği yönünde iddialar gündeme gelmişti. Hatta kulislerde dört aylık hamile olduğu bile fısıldanmıştı. Bir gece mekan çıkışında etraflarını adeta bir koruma duvarı gibi çevreleyen kalabalıkla görüntü vermemeye çalışmaları dedikoduların iyice alevlenmesine neden olmuştu. Üstelik Beren'in çantasını dikkatle karnına denk getirip kameralardan saklamaya çalışması söylentilere bu kez gerçek olabilir yorumlarını eklemişti.
Bu gelişmelerin ardından bir davette karşılaştıkları basın mensuplarının hamilelik sorularına ise Beren Saat alışık bir tavırla yanıt verip yıllardır benzer haberlerin çıktığını söyledi. Kenan Doğulu ise devreye girip bu tür söylentilerle ailelerine karşı zor durumda kaldıklarını vurgulayarak söylentileri kibarca yalanlamayı tercih etti.
Ve şimdi düğün gecesinden gelen o sıcacık fotoğrafla birlikte çiftin aşkı yeniden gündemde. Hem de ilk günkü gibi taze, ilk günkü gibi heyecanlı. Sosyal medyada maşallah yorumları havada uçuşurken Kenan ve Beren çifti magazin dünyasında bir kez daha gerçek aşk hala var dedirten isimler arasında yerini sağlamlaştırdı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.